Ülkenin kraliçesi camdan dışarı bakıp bir yandan da dikiş nakış işi yapıyormuş. Kış ayları olduğu için etrafta bolca kar varmış. Bir yandan dikiş dikip bir taraftan da kar manzarasını seyreden kraliçenin eline iğne batmış ve kanamış. Pamuğu kanın üzerine bastırırken şöyle dudakları kan gibi kırmızı, saçları pencere pervazı gibi kara, teni de pamuk gibi bembeyaz bir kızım olsa diye iç geçirmiş. Allah duasını boş çevirmemiş, ona bir kız evlat vermiş. Hakikaten de doğan kız çocuğu kraliçenin temenni ettiği gibi akça pakça şirin bir şeymiş. Ona Pamuk ismini koymuş. Kraliçenin ömrü kızının mürüvvetini görmeye yetmemiş. Bir süre sonra eceli gelmiş ve vefat etmiş. Kral yeniden evlenmiş. Kralın karısı güzel ama kendini beğenen, narsist ve kıskanç biriymiş. Akşama kadar aynada kendini seyredermiş. Kendine sihirli ve konuşan bir ayna almış. Akşama kadar aynaya benden daha güzeli var mı diye sorarmış. Aynada yok senden daha güzeli diye cevap verirmiş. Bir zaman geçince kraliçe kocamış, üvey kızı Pamuk ise genç bir kız olmuş. Sürekli doğruları söyleyen ayna bu sefer aynaya Pamuk Prenses senden daha güzel deyince, kraliçe bunu sindirememiş. Kraliçede vicdan diye bir şey yokmuş. Kral seferde iken emri altındaki avcılardan birini çağırıp bir bahaneyle Pamuk Prensesi ormana gezdirmeye götür, orada öldür onu demiş. Avcı emre itaat etmek zorundaymış ama vicdanı da Pamuk Prensesi öldürmesine engel oluyormuş. Öldürmek yerine Pamuk Prensesi ormana bırakmış. Kraliçeyi kandırmak için de bir ceylan vurup kanını Pamuk Prenses'ten aldığı bir kıyafet parçasına sürüp saraya geri dönmüş. Ormanda yalnız kalan Pamuk Prenses yürürken ufak bir kulübeye denk gelmiş. Çok yürüdüğü için de yorulup orada uyuyakalmış. Meğerse bu ev yedi cücelere aitmiş. Yedi cüceler evde bir yabancıyı görünce önce sinirlenmişler. Ama çaresiz olduğunu anlayınca aralarına kabul etmişler. Yedi cüceler namuslu ve iyi kalpli insanlarmış. Pamuk Prenses'e cinsel istismarda bulunmak akıllarına bile gelmemiş. Öte yandan avcının yalanını sihirli ayna ortaya çıkarmış. Sürekli doğru söylediği için kraliçeye Pamuk Prenses'in yaşadığını söylemiş. Kraliçe kendi işini kendi kendin gör diyerek büyücüye büyülü elma hazırlatmış. Koca karı kılığına girip ormanda Pamuk Prenses'in yaşadığı yeri aramaya başlamış. Sonunda aradığı evi bulmuş. Pamuk Prenses evde yalnızmış. Kapıyı kraliçeye açmış. Ona parlak kırmızı elmayı vermiş. Pamuk Prenses de elmayı ısırınca uyumuş. Bir daha uyanamamış. Cüceler onun haline üzülmüşler. Tabuta koyup gömmeye hazırlanırken oradan bir prens geçiyormuş. Prensesin cansız hali hoşuna gitmiş. Onu sarayına götürmeye karar vermiş. Tam o esnada büyü bozulmuş ve Pamuk Prenses gözünü açmış. Evlenmişler, mutlu hayat sürmüşler. Kraliçe de hasedinden çatlamış.